Bir yandan parmaklarını düğümle, bir yandan da anlat istersen.
Vahit emmi, şey, evlilik
Niye?
nasıl bir şeydir?
Evlilik dağdaki geçi yolu gibidir evlat.
Anlamadım.
Evet, şimdi bir dağ düşün. Yalçın mı yalçın. Sivri kayaları, derin uçurumları var. İşte doğar doğmaz bizi hadi bu dağı aş diye eteğine bırakıveriyorlar.
Hayat yani.
Aferin. İlk başlarda iş kolay. Ama yükselmeye başladıkça dağ sarpa sarıveriyor. Dimdik kayaların, uçurumun arasında kalıveriyor. Gücün azalıyor. Derken senin gibi bir yolcu dağa çıkıyor. Yoldaşınla omuz omuza, can cana verip bir geç yolu açıyorsun kendinize. Biliyorsun ki artık tek başına değilsin. Biliyorsun ki artık o yolu iki başına yürüyeceksin. Dağ gene yalçın ama artık yürümek zevkli. Nefesim tükenecek diye korkmuyor insan. Çünkü yanında kendi can nefesin gibi bir nefes daha var. Anladın mı?
Her evlilik sizinki kadar mutlu mudur?
Yoldaşına bağlı. Biz Zeliha'mla yan yana yürürken dikenleri değil çiçekleri derdik. Canımız yanınca bir yandan ağladık, bir yandan türkü söylemeyi bildik. Ben pes deyince o hadi dedi. O yorulunca ben sırtımda taşıdım.
Peki geçim sıkıntısı insanı mutsuz etmez mi?
Bilmiyorum. Biz mutluluğu ne parada ne handa bulduk evlat. Bak bugün deniz kenarında Zeliha'mla beraber çekirdek çıtlayıp çay içerken mutluluk da bizimle beraber masada oturuyordu sanki.
Sağ ol Vahit emmi.
Hadi. Haydar. Çekinme. Ne zaman istersen gel konuşuruz.
Sağ ol.
Hadi hadi. Dizi kaçtı.
Yağmurlar pembe pembe yağarken içimde kanat kanat kanatlanır heyecan. Gümbür gümbür gürül gürül iyi akşamlar.
Ne?
Mercan, aman Armağan, biraz konuşabilir miyiz?
Ay şey, şimdi olmaz Haydar, banyo yapacağım. Daha sonra olsa olur mu? Hı?
Arma...
Aa, şey, kombiyi açıyorum. Su tam ısınmıyor da. Hı? Telefona bakabilir misin?
Alo, kimsiniz lütfen?
İyi akşamlar. Armağan'la görüşebilir miyim?
Sakıncası yok. Çağırayım. Kim arıyordu acaba lütfen?
Ayhan.
Armağan seni arıyorlar.
Geldim. Efendim? Ah sen miydin? İyiyim, ne yapayım? Yok, aşağıdan koştum. Telefonu açan mı? Haydar, üst kat komşum. Hayrola? Sen pek bu saatte aramazdın, bir şey mi oldu?
Tahmin edersin. Şu evlilik konusu için aradım.
Bu konunun kapandığını sanıyordum artık.
Sen öyle sanıyorsun ama benim için henüz kapanmadı. Geleceğini düşünmeden konuşuyorsun Armağan.
Bu konuyu daha ne kadar konuşacağız? Üstüme gelme, evlenmek istemiyorum.
Üstüne gelmek ne demek? Sonuçta evlenmeyecek misin?
Bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Beni çok fazla zorluyorsun. Ben okulu bitireceğim.
Okulu bitirme diyen yok ki. Tam tersine. Eğer evliliğe evet dersen hiçbir sıkıntın kalmayacak. İstersen üstüne master bile yapabilirsin.
Benim bir sıkıntım yok. Ben hayatımdan memnunum.
Neden bu kadar inatçısın Armağan? Evlenmek bu kadar kötü bir şey mi? Lütfen bir kez daha düşün.
Evlilik konusunda neden bu kadar ısrar ediyorsun?
Seni çok sevdiğimden Armağan.
Hiç sanmıyorum abi. Evlenmem için neden bu kadar ısrar ettiğinizi çok iyi biliyorum.
Söyle bakalım nedenmiş?
Sen de, Adnan abim de beni taşımaktan yoruldunuz da ondan.
Saçmalama Armağan. Bir çocuk dört senedir seninle evlenmek istiyor. Biliyorsun Bursa'nın en zengin ailesinin oğlu. Eli yüzü düzgün, yaşıtın üstelik. Biz Adnan'la seni düşünerek...
Of, beni ilgilendirmiyor. Tek hedefim okulu bitirmek. Ayrıca sevmediğim biriyle evlenemem abi. Hoş, okul bitmeden aşkından öldüğüm biri bile karşıma evlenme teklifiyle gelse onu terslerim. Hatta ilişkimi keserim. Okul konusunda bu kadar kararlıyım abi. Bilmem bunu size anlatabildim mi?
Peki inatçı keçi. Sen bilirsin.
<laughs> İyi geceler abi. Çocuklarla yengemi öp, olur mu?
Of.